Gördüğünüz gibi sistemimiz çalışıyor.
15 kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım.
Merhaba ModMan izleyenleri. Bugün sizlerle Diamond Jeneratör'ün ikinci versiyonunu yapacağız. Hemen yapıma geçelim, pek uzatmayalım. Siz de like atın, like'lar daha iyi videoların gelmesini sağlayacaktır. Neyse hadi videoya geçelim. Yapıma başlamadan önce oyunu durdurup ayarlara girin. Ayarlara girdikten sonra şöyle aşağı inin, aşağı inin, inin. Şurada koordinatları göster var. Koordinatları göstere basın. Ve üstte koordinatlar gözükecek. Sonra komutu alacağız. Komutu nasıl alıyoruz? Slash give. Güvenilir. Give. Evet. İyi. Command block yazarak alıyoruz. Komut bloğunu aldıktan sonra diyelim siz jeneratörü buraya yapacağız diye düşünürsek arkasına yapacaksınız tüm sistemi. Sistemi buraya yapacaksınız. Sistemi yapmak için ilk önce şuraya bir tane komut bloğu, şuraya da bir tane komut bloğu koyuyorum. Ondan sonra şuraya 3 tane yineleyici koyacağım. Bunun da arkasına geçip şöyle 3 tane yineleyici koyacağım. Yineleyicileri ne tarafa doğru koyduğunuzdan emin olun. Meşaleleri hepsi öne doğru baksın. Benim koyduğum gibi. Sonra bunları birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra mesela ben chest'imi şuraya ışınlayacağım. O yüzden şuranın koordinatı neymiş? 148 64 314'müş. 148 64 314'müş. Onu yazacağım. Set block 148 64 314 yazıyorum ve air yazıyorum. Bunu yaptıktan sonra bunu kapatıyorum. Sonra ikincisine geliyorum. Clone yazıyorum. Clone yazdıktan sonra başka bir yere geliyorum. Mesela ben nereye koyayım? Chest'imi buraya koyacağım. Buraya geliyorum. Buranın koordinatı neymiş? 145 64 315. 145 64 315 buraya koyacaktım. Şuraya koyacağım. Şunu koyacağım. Sonra buna gelip onu yazacağım. 145 64 315 bir daha yazacağım bunu. 145 64 315. Sonra ilk aldığım koordinatı yazacağım. İlk aldığım koordinat neydi? 148 64 314'tü. Bunu yazıyorum ve kapatıyorum. Burayla işimiz bitti. Bakalım buraya kadar doğru yaptık mı? Şunu şöyle kapatıp açıyorum ve yeniliyor. Çok hızlı geliyor gördüğünüz gibi chest. Onu nasıl yavaşlatırım diyorsunuz. Şunları ne kadar geri çekerseniz o kadar hızlı yavaşlar, hızlanır diyecektim. Sonra bunları biraz çekeyim ki yavaşlasın. Ben hızlı gelmesini istemiyorum. Bu arada bu videoya ikinci kez gidiyorum. Sesim gitti. Gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde geliyor. Neyse, bunu yaptık değil mi? İptal olmasını istiyoruz. Lan kapan. Şöyle kıralım, iptal olsun. İptal ettim. Dead chest neredeydi onu unuttum. Şurada değil mi? Şuraya kıracağım. Doğru yeri seçtiğimden emin olayım. Evet, doğru yeri seçmişim. Şimdi iptal ediyorum. Buraya kadar yaptıktan sonra şuraya bir tane daha komut bloğu koyacağım. Komut bloğu mu lan bu? Komut bloğunu koyduktan sonra geliyorum, açıyorum. Sonra buna açıklamaya da koyarım. İsteyenler durdurup da yazabilir. Yapıştır yapıyorum. Şöyle bir şey yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra bunu kapatıyorum. Ben jeneratörün burada olmasını istiyorum. Geleceğim, buranın koordinatını alacağım. Buranın koordinatı neymiş? 154 65 316. Geliyorum buna. 154 65 316 yazıyorum. Ve yine yapıyorum. Her zaman etini yapıyorum ve sonra bunu kırıyorum. Her yönü teker teker deneyeceğim. Buna geleceğim. Buraya geleceğim. Işınlamayacak. Her yönü teker teker deneyeceğim. Buraya geleceğim. Yine geldim. Yine ışınlamadı. Sonra bu tarafa doğru deneyeceğim. Bu tarafta ışınlamadı. Buraya geldiğimde beni ışınlarsa bunu kullanacağım. Bu yönü kullanacağım. Siz de her yönü deneyin. Hangi yönde ışınlanırsa o yönü kullanın. Sonra bunun üstüne chest'imi açıyorum. Chest'imi açmadan önce tabii ki de diamond alacağım. Bu arada hangi şeyin jeneratörünü yapmak istiyorsanız onu koyun içine diye. Diamond yazıyorum, elmas koyun. Türkçe'de diamond yazıyorum. Altın koysam altın verir. Diyelim kazma koysam kazma verir. Diyelim iki tane vermesini istiyorsanız iki tane koyun. O size kalmış bir şey. Ben bir tane vermesini istiyorum. Bunu yaptıktan sonra şuraya bir tane redstone koyuyorum. Ve kapatıp açıyorum.
Gördüğünüz gibi sistemimiz çalışıyor. Mesela hızlı veriyor. Ne yapacağım ben? Geleceğim, bunları en sona çekeceğim ve hızlı vermesini yavaşlatacağım. Halen hızlı veriyor. Ne yapacağım? Geleceğim şuraya, izlediği yöne doğru yineleyici koyacağım. Şuraya kıracağım. Şuraya da kıracağım. Sonra bunları böyle sona çekeceğim. Gördüğünüz gibi eskisine göre daha yavaş veriyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Demeden önce like atın. Bu videoyu deli bir like patlaması istiyorum. Böyle videoların gelmesi için like atabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz bir icat varsa yoruma yazabilirsiniz. O icadı denerim. Değişik olsun, güzel bir şey olsun. Ben de deneyim yapayım. Sizin de işinize yarar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada şunu şöyle yapın ki gördüğünüz gibi buraya sıçradı. Şunun etrafını kapatırsanız daha verimli olur. Allah, şöyle üstünü de tamam, şuraya koyun. Şunu da kapatın. Üstünü de kapatın ki diamond başka yere gitmesin. Şimdi verir. Şimdi kaçış yok o diamond'ın. %100 buraya gelecek. Bu da ek bilgi olsun. Bu arada ekranda çıkan videoyu izlemediyseniz izleyin. Tavsiye ederim. Bu arada ModMan Plus'tan da kopyala ve yapıştır özelliği olan klavyeyi indirebilirsiniz. Ayrıca Link TL'de sorun yaşıyorsanız ModMan Plus'ta bununla ilgili bir video var. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.